Merhabalar. Bu akşamki konumuz iz, işaret, olay. Bunu bir dün konuştuğum bir arkadaşımın başına gelen konu üzerinden anlatacağım. Arkadaşımın akrabası araba tamircisi. Arabasının da yıllık tamire girmesi gerekiyor. Bu akrabasına götürüyor. Ee, ve yıllardır hep de iyiliği olmuş akrabasına vesairesine, daha doğrusu akrabasının oğlu, genç bir çocuk. Çocuğa götürüp arabaya emanet ediyorlar. Çocuk arabayı tamir etmeyi bırak, başka bir tamirciye tamir ettiriyor. altı bine tamir ettirip on bin lira tuttu deyip on bin lirayı cebe atıyor bir sene önce. Ve arabanın senesi geliyor. Tevafuk oraya gittiklerinde tamirci diyor ki bir sene önce böyle böyle oldu. altı bin tutmuştu, on bin değildi diyor. Arkadaş bunu hazmedememiş. İşte e, geçmişe döndüğünde çocuğun annesiyle beraber e, yaşadıkları güzel şeyler vesaireler, işte bunu bana nasıl yapar bu diye e, onu hazmedemiyor. Dedim ki arkadaşım, diyorum ya hep iz, işaret, olay. Sana bir kişi bile bu çocuğu söylemedi mi mutlaka söylemiştir, iz gelmiştir. Bak bu çocukla fazla iş yapma ya da bu çocuk sözünde durmuyor ya da çocuğun sözünde durmadığına dair, yalan söylediğine dair mutlaka bir iz gelmiştir. İşaret olarak sana bir işaret vermiştir. Onu e, önceki söylenenin üzerine birisi mutlaka e, üstüne gelecek, bu çocuk böyle böyle bir şeyler yaptı gibi söylemiştir. Sonra olay yaşıyor. Dedim e, arkadaşım, yani on bin lirayla sıyırmışsın. Ne yaşadığından ziyade bundan sonra ne yapacağını odaklan. Bunu yaşamışsın eyvallah. Ama bundan sonrasında bu çocuğu hayatında e, almaya mı devam edeceksin? Nasıl affedecek misin? Neye karar vereceksin? Çünkü gördüğüm şuydu, hazmedemediği için hala bir umut ışığıdır. Bak, eğer bir kişiyle bir telefonu çok uzun tutuyorsanız hala bir umut ışığıdır. O çocuktan belki de özür bekliyordu. Abla yaptım böyle bir eşeklik. Hani kusura bakma yaptım, o zamanki şeyi bir daha yapmayacağım dese yine affedecek. Ama ne biliyor musunuz? Allah koruyor işte. O özrü verdirtmiyor. O kişiyi bir daha hayatınıza almayın diye. Hani bazen üzülüyoruz ya, ay bana bu kadar yaptı bir özür bile dilemedi. O özürü dilese biz sazanlık yapıp yeniden insanları hayatımıza alacağız.
Demek istediğimi anladınız değil mi? İz, işaret, olay. Şöyle ama her söyleyeni de takmayın. Karşıdaki kişi gerçekten güvenilir bir kişi mi? Yalanın çok mu az mı? Yalan söyleyen birisi gelip de aa böyle böyle falan diyorsa orada durun. Tam tersi böyle insanlar da güvenilir insanları size karşı soğutuyor. Her yaş bana çok güzel bir ders vererek gider. Yani ben bu derse almaya niyetli olduğum için belki de. Geçen seneki yaşımda aldığım en güzel derslerden birisi e, şeydi. Siz söylemediğiniz halde, alakanız bile olmadığınız halde sanki sizin üzerinizden bir şeyler söylenmiş karşı tarafa. Bir bakıyorsun karşıdaki kişi sizinle hiçbir şekilde şey yapmıyor ya da e, size karşı şey almış, şaşırıyorsunuz ama ileri de gitmiyorum. Yani e, diyorum ya, iz işaret olay ne varsa hayır var. Ne varsa hayır var olarak bil-, gördüğüm ve bil-, e, bildiğim için yaşadıklarımdan hiçbir şeyin üzerine gitmiyorum ve olduğum yerde kalıyorum. Ve zaman bana çok güzel sebeplerini gösteriyor. Sadece sabır gerekiyor. E, dolayısıyla bir şeyler oluyor olmuyor çok fazla takılıp üzülmemek gerekiyor. Yani arkadaşıma dedim ki eğer bir daha hayatına alırsan bu olay tekrarlayacak değil mi? Biliyorsun. Bir kişi sizi çok fazla kırıyorsa ve siz onu hemen affedip hayatınıza alıyorsanız bir daha mutlaka yapacak. Hem de daha sert bir şekilde. Çünkü bu hayatta bir şeyleri öğrenelim diye, yani büyüyelim diye. Ya bedenen birçok kişi büyüyor ama maalesef birçok insan çocuk gibi davranıyor. Neden? Ruhları büyütmüyorlar. Ruhu birçok insanın sıfır altı yaşta kalmış durumda. Ergenliğe çıkan sayı daha az. Olgunluk sayısı yüzde üç mü, yüzde beş mi onu ben de bilmiyorum. Ben çevremde çok fazla görmüyorum. Ha ben de olgunluk seviyesinde değilim, onu söyleyeyim. Çünkü o bambaşka bir olay. Şimdi şöyle diyeyim size. İz anlamında özellikle eş seçimlerinde kadınlarda çok fazla oluyor. Bir danışan şöyle demişti on yıl kadar önce bana. İlk eşim dövüyor. İkinci eşim hem dövüyor hem içiyor. Üçüncü eşim dövüyor, içiyor ve çalışmıyor. Allah bana niye böyle şey yapıyor? Allah sana Allah'ın garezi yok. Senin kendine garezin var. Öğrenmemek için diretiyorsun bazı şeyleri. Farkında mısın? Ne, niye öğrenmiyorsun? Kadına şu soruyu sormuştum. Bu e, eşleriniz böyle falan çıktı ya. Ne e, hani bu, bu ilişkiler size ne öğretti? Erkeklere güven olmaz. Hadi bakalım, birçok hanımımızın dediği bu.
O erkeklere güven olmaz kelimesinden sonra kesinlikle dördüncüsü de olur, beşincisi de olur arkadaşlar. İlla evlenmeniz de gerekmez. Hayatınıza girer çıkar, girer çıkar insanlar. Bir kere bir e, dersten doğru şekilde aldığımızda, yani negatif değil, pozitif bir ders aldığımızda olgunlaşıyoruz. Negatif erkeklere güven olmaz, bir daha kimseyi sevmeyeceğim vesaire. Ve e, maalesef kadın boşanmak istiyordu ve hakim boşamıyordu. Ve kadın daha otuz yaşındaydı. Her çocuğundan, e, her eşinden de bir tane çocuğu olmuştu. Çok da güzel bir hanımdı. Muhtemelen sonrasında yine karşısına bir sürü talipleri çıkacaktı. Ama dediğim şu, kendini e, heba ediyor, zayi ediyor ve yanlış soruyu soruyor. Genelde hep böyle diyoruz. Başımıza bir şey gel, neden ben? Neden ben sorusu yerine nasıl bu durumdan çıkabilirim? Yani nasıl sorusuyla neden sorusunun yerlerini değiştirin. Tamam, bu durumu yaşadın. Peki bir daha yaşamamak için ne yapman gerekiyor? Bu yok. Neden ben? Allah beni sevmiyor. Allah işte bana iyi insanlarla karşılaştırmıyor. E bu aklı sana niye verdi o zaman? Ya bir düşün diye. Hep sana olumsuzu düşün diye değil. Değil mi? Arkadaşlar. Mesela iz. Kadın diyor ya, biri dövdü ve e, dersler şey gibi gelir. Birincisinde alma, a, doğru ders almıyorsanız ikincisi sert bir şekilde geliyor. Daha sert oluyor ikincisinden. İkinci almıyorsan üçüncüsü daha da sert. Dördü beşi daha da sert. Bu kadına gelmiş. Adamı demişler ki bu adamdan sana eş olmaz demiş birisi. Demiş mi? Eş olmaz. Sen yine de aa ben çok seviyorum deyip gidiyorsun. İşaret ne? Bu tip adamlar genelde ne yapıyorlar? Mutlaka dışarı çıktığında bir yerde kendini belli eder. Ne yapar mesela? Ya hesabı ödemez. Ya kendini daha egoist şey yüksek olduğu için sizi ezme şeyine gider. Ya da siz zaten değersizlik duygusu içsel içe hissettiğiniz için e, gayri ihtiyar kendinizi e, kasarsınız ve bunu fark edip o da o güzel güzel kullanır. Mesela ne olur? Sana der ki ben bu ay faturaları ödeyemeyeceğim, işaret. Ya da paraya ihtiyacım var, çok sıkıştım. Hadi sen ne yaparsın? Ay seviyorum, para gönder.
Olay ne? Üstüne bir de evlen, yaşa, gör. Sonra bana ne oldu? Lütfen dediklerimi yanlış anlam-, an-, anlamayın. Yani insanın başına, yaş-, e, insan olarak hepimizin başına her şey gelebilir. Bu benim başıma, senin başına, onun başına gelmeyecek diye hiçbir şey yok. Diyorum ya, hep söylüyorum, ölüm dışında hayatımız pat diye değişmez. Bak, ölüm dışında hayatımız pat diye değişmez. Bu bizim ölümümüz değil. Bu sevdiğimiz birisi olur, ailemizden birisinin ölümü olur, eş ölümü olur, çocuk ölümü olur. Bu komple hayatımızı değiştirir. Ama yapmayın arkadaşlar. Kendinizi bu kadar mı acımasız davra-, davranıyorsunuz? Bu kadar mı değersiz hissediyorsunuz? İz, işaret, olay. Birisiyle tanıştığınız zaman hemen pat diye, e, şey yapmayın, kapılmayın. Bir durun. Zaten hızlı bir şekilde kapılıyorsanız birisine mutlaka birincisi görüştüğünüz ya da daha önceki bir ya da iki ka-, kaçıncıysa sizin için, e, öncekilerden birinden bir, e, pozitif bir ders almamışsınızdır. Yoksa ikinciyi size daha farklı gelir. Şunlara da çok dikkat ettim çalıştıklarım insanlarla. Genelde şey yaptıklarında fotoğraflar falan da gösteriliyor ya. Fotoğraflara baktığımda eğer birinciden tam ders alınmamışsa ikinci kişinin, yani hayatlarına soktukları ikinci kişi de birinci kişinin özellikleri oluyor arkadaşlar. İsimler o aynı olmuyor. İsimler, hani kimisinin isimleri bile denk gelir ya. Atıyorum bir Ahmet'ten çıkar bir Ahmet'e gider. Bir Ayşe'den çıkar başka bir Ayşe'ye geçer. O bile şok olur. Öyledir. Kimisine de öyle giriş yapar ama çoğunlukla böyle oluyor. Yani birisi beyazsa birisi esmer oluyor ama kaşı, omzu, bacağı, her bir şeyi kadın olsun erkek olsun izlediklerim, gördüklerim bunlar. Hayat bize e, sırf dertlenelim diye verilmedi. Hayat bize tekamül edelim diye verildi. Ama tekamülden anladığımız e, sadece acılar olmamalı. Ne diyoruz biz? Ay öyle ne kadar acı çekersem o kadar iyi. Bir de bize bunu inandırdılar. Yanlış bir inanç. Öyle bir şey yok ya. Allah sevdiği kuluna dert verir. Allah sevdiği kuluna bir sıkıntı veriyorsa bile bir de ne yapar? Beyni vermiş ki o sıkıntıyla nasıl başa çıkacaksın onu düşün. Allah bana sıkıntı verdi. Bir de şeyde de sıkıntı var. Konudan konuya atlıyorum ama dediğim gibi ben açtığım zaman içimden geldiğim gibi konuşuyorum. Canınız istiyorsa sonuna kadar izlersiniz. Canınız istemiyorsa kapatırsınız. Ne konuşuyorduk? Hadi bakalım.
Heh. Eğer bir sıkıntınız varsa, yani diyelim bacağınız ağrıyor. Allah'ım buna da şükür bacağım hani sadece ağrıyor, başka yerim değil. Hayır arkadaşlar. Hayatınızda neyi çoğaltmak istiyorsanız şükrü ona yapacaksınız. Hamd diyeceksiniz. Sonuçta şikayet etmeyeceğiz değil mi? Ne yapıyoruz? Bacağın nasıl oldu? Hamdolsun. Daha iyi. Hamdolsun. Daha iyi değilse bile. Hamdolsun. Şükürler olduğunu dediğinizde o şeyi çoğaltırsınız. İşte senin e, kocan çalışmıyor ama onun kocası hem çalışmıyor hem dövüyor. Ay şükürler olsun benimki ondan iyi. Buna şükretme. Hamd et. Hamdolsun öyle değil. Yani bu e, şeyler de karıştırılıyor. Şükürle hamdı e, kelimelerine de dikkat edelim. Neyi çoğaltmak istiyorsak bak şey şu. Olumlu ya da olumsuz. Neyi çoğaltmak istiyorsak, istiyorsak şükürler olsun. Neyi azaltmak istiyorsak hamdolsun. Bu akşamlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.